Ya o yengeyi bilmiyor muyuz başkan? O da seni seviyor deliler gibi.
Sen ne bakıyorsun Seher yengemin öyle yüzüğü verdiğine? Onun da içi yanıyor da.
He?
Yanıyordur belki yanmasına da Metin. Yüzük ağır oldu be. Koydum.
Aşkta olur böyle medcezirler. Sağlam durmak lazım. Yıkmayan darbe güçlendirir evelallah.
Ya arkadaşlar iyi, hoş, güzel diyorsunuz da belki böylesi daha hayırlı olmuştur be. Bak Seher yenge on numara insan. Ama ailesinin tavrı belli be Halim.
Doğru.
Ya Alim, dikensiz gül olur mu? O da onun dikeni işte. Sizin sevdanız kolay kolay sarsılmaz. Sen bir rahat ol bakayım.
Aynen öyle be Halim. Biz sevdayı romanlardan, şiirlerden, e bir de sizin aşkınızdan bildik. Aşk dediğin de acısıyla, safasıyla böyle değil midir biraz daha? Üstad öyle diyor en azından. Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa. İkisi de cana safa, senden gelen hoştur bana.
Eyvallah.
Eyvallah Ozan.
Eyvallah.
Pare pare dağlarda turnaydım. Pare pare dağlarda turnaydım. Avcı vurdu yere düşürdü felek. Avcı vurdu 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 yere düşürdü felek. Aşıkların ateşinde haridim. Aşıkların ateşinde haridim. Devran döndü aşka düşürdün felek. Pare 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 yakmışsın felek. Aşıkların ateşinde haridim. Aşıkların ateşinde haridim. Devran döndü aşka düşürdüm felek. Pare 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 yakmışsın felek.
Ağzına sağlık.
Eyvallah. Ağzına sağlık abi.
Hayrola?
Mevzuyu Nermin Hanım'dan duydum. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Ben şurada bir çay içeyim, kalkarım sonra.
Afiyet olsun.
Bu da buradan bir çıkmaz oldu da. Hayır olsun.
Seher, ne olur bir şey söyle artık. Korkutma bizi. Çok merak ediyoruz seni.
Seher. Bak biz hepimiz senin için buradayız. Senin her zaman yanındayız. Bunu sakın unutma olur mu?
Sağ ol.
Bak hem Jale teyze de yok. Çok güzel bir kızlar günü yapabiliriz. Kızlar destek gücü oluşturuldu değil mi kızlar?
Tabii. Anlat kuzum. Bak siz olmasaydınız ben annemin hastalığında uzun süre kendimi toparlayamazdım mesela.
Kapanma içine ne olur. Anlat bize hadi. Ya sen niye çıkardın o yüzüğü parmağından? Senin parmağını kesseler o yüzüğü çıkaramazlardı. Biz seni bilmiyor muyuz? Anlat hadi ne oldu?
Olmuyor işte. Olmuyor, ne yapsak olmuyor. Taşıyamıyorum artık. Yani Ali'nin de benim de üzerimizde o kadar büyük oluşturdu ki artık bu yapamıyoruz.
Ama mücadele etmek gerekir demez miydin sen hep? Sen söylerdin bunu Seher.
İşte öyle olmuyormuş demek ki. Ali bir yandan, ailem bir yandan, ben çok yoruldum. Arada kalmaktan çok yoruldum, çok sıkıştım artık. Yapamıyorum.
Siz beraber onca badire atlattınız. Yani şimdi ne oldu böyle bir anda?
Tamam ne olur. Lütfen artık bu konuda bana daha fazla bir şey sormayın rica ediyorum.
Ne olacak peki Seher? Hı? Sen bu kadar severken ne yapacaksın? Ne olacak? Hı? Söyle.
Zor olacak. Hem de çok zor olacak. Böyle sanki kalbimi yerinden söküyorlar. Nefes alamıyorum gibi hissediyorum. Ben Ali'yi çok seviyorum kızlar. Ben sanmıştım ki eğer biz yan yana durursak, birlikte olursak hiçbir güç bizi yıkamaz. Her şeyin üstesinden geliriz sanmıştım. Ya ben onun için bütün dünyayı bile karşıma almaya hazırdım.
Ama işte öyle olmuyormuş. Birini çok sevmek her yükü taşıyabilirsin anlamına gelmiyormuş. Ya ben neyle savaştığımı bile bilmiyorum artık. En çok güvendiğim yerden yandı canım. Ama olmuyormuş işte. Çok sevmenin bile yetmediği bir yer varmış.